Evet, selamünaleyküm değerli dostlar, güzel insanlar. Şu anda Burkina Faso ülkesinin Ouagadougou başşehrine yaklaşık yirmi beş kilometre mesafede olan Bonzule e, mekanına geldik. Burada timsahların olduğu bir mekan, figür de var zaten görüyorsunuz. Biraz sonra timsahların olduğu mekana geçeceğiz. E, görevliler bize e, tavukla çağırabileceklerini söyledikleri için buradan şimdi iki veya üç tane tavuk alıp timsahların olduğu mekana doğru geçiyoruz. Orada görüşürüz inşallah. Evet, Bozule Gölü'ne geldik şu anda. Ee, Burkina Faso'da e, timsahların olduğu bir e, göl burası. Evet, orada geliyor, geliyor bir tane.
Eyvah. Lan oğlum. Anam.
Evet, burada da var bir tane. Şöyle. Evet, şimdi timsahların yanındayız. Bonzule Gölü'ndeyiz. Timsahlar çıktı. Görevli arkadaşlar var yanımızda. Onlar e, çağırdılar, ses verdiler. Teker teker de timsahlar geldi yanımıza. E, bunlar görevli arkadaşlar.
Yani değerli dostlar, yani adamların öyle rahatlar ki timsahların yanında sanki bir tavuk kümesine gelmişler. Onları kümesten çıkarıyorlar gibi şeyleri var. Bakın bu gölün her tarafında timsahlar var. Sabri yan tarafından bir tane geliyor bak. Yani gölün nereden çıkacakları belli olmuyor. Bakın hemen şurada bir tane var. Bakın bir tane burada var. Toprakla da özleşmişler yani. Kamufle ediyorlar kendilerini. Bakın şu sanki bir ağaç dalı gibi görünüyor. Yani farklı bir şey de görünüyor. Bakın şöyle. En büyükleri içeride. Ee, ona bir tane tavuk getireceğiz şimdi. İçeriden çıksın diye. Vallahi çekim yapıyoruz ama korkmuyoruz da değiliz yani açıkçası. Ya bu timsah bu yani. Başka bir şeye benzemez.
Evet.
Dur.
Timsah. He? Böyle mi?
Aman arkadan geliyorlar.
Öbürkü de geldi. <laughs> Evet. Afrika, Burkina Faso'da Bozule e, Gölü'ndeki timsahlarla beraberiz. Zannetmeyin ki şaka maka, hakiki e, timsah. E, büyük bir timsah. İnsanı tedirgin ediyor ama yanımızdaki kardeşlerimiz e, bu noktada herhangi bir şey olmayacağını söylediklerinden dolayı rahatız. Yoksa timsahtan da korkmuyor değilim açıkçası. Burada e, şey var, e, tavukla getiriliyor. Bu tavuklar sesini oğlum.
Sabri Sabri. <laughs> Arkanda.
<laughs> Aynen.
Bu da korkuyorum hakikaten, sıkıntı.
<laughs> Sen
Durumu.
Sabri.
Evet.
Şu anda timsahların yaşadığı bir göletteyiz. Şu anda üzerime doğru geliyor. Allah korusun ama sen şöyle gel. Önce seni yesin. Ee, bu en küçükleri. En küçükleri bu bakın.
Arkandaki de geliyor yavrum.
Arkamda aman. Aa şurada.
Ark orada orada oğlum.
E, anam.
<laughs>
Vallahi ya, şurada var. Şurada. Çok büyük bir tane oradan geliyor. Bir tane oradan geliyor. Şunu çeker misin Musa? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Görüyorsunuz. Evet.
Aynen.
Ee, Musa'cığım şöyle çeksene beni bir.
Evet, büyük bir timsah.
Eyvah. Arkamdan falan gelen yok değil mi?
Var. O geliyor.
Anam.
<laughs>
Musa'cığım şöyle çeker misin şurayı?
Evet, timsahlar geliyor yanımıza doğru. Bozula Gölü'nde.
Önce şuradan doğru.
Yani.
Aha. Şu şey mi la, beton mu şu?
O beton da.
Dur. Küçük bu. Evet, şu anda timsahların yaşadığı göle geldik. Hemen bir tanesi bizi görü görmez çıktı ama küçük bu. Bu bizi yiyemez. Ee, evet, ağzını açtı.
Büyü, büyüğü de yok zaten. Kertenkele o bir hızından gitti.
Yani vallahi adamlar var ya hiç şey yapmıyor yani. Bakın en küçükler bu herhalde değil mi Musa?
Daha küçük var.
Daha küçükler var mı? Daha büyükler var mı? Daha büyükleri var değil mi? Evet. Yani vallahi ya neresinden geçeceğiz bunun ya?
Gel.
Eyvah eyvah.
Geliyor bak oradan doğru bir tane.
En küçüğü bunun bu kadarsa var ya. Evet görüyorsunuz yani timsahı şu anda yarım metre.
Timsahlarla beraberiz.
I M ko hame. M ko hamla.
Evet, biri orada, biri burada.
Okay, go to sit.
Ee, hatta biri dışarıda şöyle bizi bekliyor. Geliyor bir doğru.
Video. Video.
Timsahlarla beraberiz. Biri burada. Timsahların olduğu bir gölde, ta ileride var. Gelen var oradan, öyle bir durumda.
Abi günün altına maazallah aman arkayı bir kolaçan edin.
Hakikaten bu şekilde.
Allah korusun. Evet.
Maşallah maşallah.
Ay Allah seni. Olan bu. Maşallah maşallah maşallah. Oo.
Evet, en büyükleri şu anda çıkmaya başladı. Ee, ya en büyükleri derken tabii kaç kilo bilmiyorum ama tahmin ediyorum bir iki yüz üç yüz kilo falan var herhalde. Ee, bu arkadaşları sanki bu timsahlar tanıyor gibi. Onlara bir şey yapmıyorlar. Ee, fotoğraf çektirdik timsahlarla. Abi yesene ya. Hazır tavuk tutuyoruz abi. Kolum yoruldu valla.
Burada yok hacı. En fazla zıplar atlar hacı. Alıştık hacı. Evet, burada yine bekleyen, kendini soğumaya alan, dinlenmeye alan timsahlar var. Geliyor, geliyor, geri geliyor.
Voilà, alo ouais, Ese ka rafa pa no.
Ha?
Şu anda Burkina Faso'da, Ouagadougou'da bir gölde yaşayan e, burada timsahlar var. Arkamızda bakın e, suyun kenarında her tarafta var. Hacı Sabri'ye dedim ki e, bu timsahlar bizi yerse derler ki Allah'ım bunları bana nereden gönderdin derler. Bizi görüyorsun yüz on kiloluz biz. Dua ederler. altı ayda yalnız bizi sindiremezler. Bunların midesi bozulur. Söyle onlara.
Söyle.
Bu söyle. Midesi bozulur. Dolayısıyla bizi yemek için uğraşmasınlar ama gerçekten bize dua ederler yani. Allah razı olsun. Ya Rabbi nereden gönderdi bunlar diye. Hacı o tarafa ben geçmeyeyim ya.
Bir şey yok oğlum ben fazla.
Ama kafası burada lan oğlum vallahi. Bitireceksin beni ya. Ya sen ne taraftansın yavrum? Allah Allah. Şunu bir çevir şu tarafa doğru. Yani inanılmaz. Yerel halk burada, yerel halk burada. Aynı bizim koyunları sevdiğimiz gibi timsahları seviyorlar.
Yani. Gel gel Musa böyle bir şey bakayım. Şöyle.
Hey hey hey. Hey. Yamba.
Oradan fotoğraf da alıyorsun değil mi Musa?
Na wasam to gadan yokka.
Ya food ya.
Ay abi.
Gel.
Dokunma lan.
Yavaş yavaş.
Sen mi korkuyorsun lan?
Kameranın önünden parmağını çeksin, kameranın önünden parmağını.
Eh, tu yakım nu nu bila be ya.
Mm.
Kamera. Voilà.
Mm.
Yok foto.
Photo. Ah.
O fonu abi voilà.
Ay ha ma mi ba hauto.
Abi bak. Tamam.
Tamam.
Şimdi Ouagadougou ya doğru.
Tamam.
Abi ikimiz, ikimiz çektirmedik ya dur. Şey.
Hadi.
Abo. Lan oğlum telefonu falan yedirirsin. Ya.
Donc, donc ma mère là n'est pas chaud, c'est son téléphone là.
Yam sam yok ya. Bam bam abi.
Neyse o da dursun böyle.
Dur.
Mare. Kana mo sam te yiki.
Şöyle.
Ba ya no ya. Ba ya no.
Değerli dostlar, Dört İklim İnsanı Yardım Derneği olarak Burkina'nın başkenti Ouagadougou'dayız şu anda. Bazuleh Gölü'nün kenarındayız. Ve burada görüyorsunuz timsahları. Timsahların yaşadığı bir yer burası. Çok büyük timsahlar var. <clears throat> ee, çocuklarımızı aldık. Bakın hiç korkmuyorlar onlar. Önümüzde kocaman bir timsah var. Yani onlar için bizim tavuklar gibi, horozlar gibi onlara ölçek gibi geliyor.
Hana ku
Alışmışlar bunlarla yaşamaya buralarda. Bakın görüyorsunuz sıradan. Yani önümüzde kocaman bir timsah. Çocuklarla beraber çok rahat bir şekilde fotoğraf çektirebiliyoruz buradan. Fotoğrafımızı çeken bizim buradaki partnerimiz Musa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun inşallah. Siz bir Afrika'da camiler, dernekler, Kur'an kursları, kurban kesmeye, e, su kuyuları açmaya devam ediyoruz. E, teveccühünüze, güveninize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Burkina Faso'dan, Ouagadougou'dan selamlar, sevgiler, hürmetler efendim.